Antoine de Saint-Exupéry. Küçük Prens. 13. Dördüncü gezegen bir iş adamına aitti. Bu adam öylesine meşguldü ki Küçük Prens geldiğinde başını bile kaldırmadı. "Günaydın," dedi Küçük Prens. "Bakın sigaranız sönmüş." 2, 3 daha 5, 5, 7 daha 12, 12, 3 daha 15. Günaydın. 15, 17 daha 22, 22, 6 daha 28. Onu yeniden yakacak zamanım yok. 26, 5 daha 31 sonunda oldu. Demek ki 501 milyon 622 bin 731 ediyor. 500 milyon ne? Ha, sen hala burada mısın? 501 milyon. Ah, hatırlamıyorum. O kadar çok işim var ki. Ben ciddi birisiyim. Boş laflarla uğraşacak zamanım yok. 2, 5 daha 7. 500 milyon ne? Diye yeniden sordu. Bir soruyu bir kez sorduğunda asla vazgeçmeyen Küçük Prens. İş adamı başını kaldırdı. 54 yıldır bu gezegende oturuyorum ve yalnızca 3 kez ara vermek zorunda kaldım işime. İlki bundan 22 yıl önce nereden düştüğünü yalnızca Allah'ın bileceği bir mayıs böceği yüzünden oldu. Korkunç bir gürültü çıkarıyordu ve toplama işleminde 4 yanlış yaptım. İkincisi 11 yıl önce bir romatizma krizinden dolayı. Yeterince egzersiz yapamıyorum. Boşa harcayacak zamanım yok. Ciddi bir adamım ben. Üçüncüsü de işte bu. Ne diyordum? Evet, 501 milyon. Milyon ne? İş adamı kurtulamayacağını anlamıştı. Milyon zaman zaman gökyüzünde görülen şeyler. Sinek mi? Yok canım, şu parlayan küçük şeylerden. Arı mı? Yok canım, tembellerin türlü düşler kurmalarını sağlayan küçük altınımsı şeyler. Ama ben ciddi bir adamım. Düş kuracak zamanım yok. Ha, yıldızlar mı? Evet, onlar, yıldızlar. Peki bu 500 milyon yıldızı ne yapacaksın? 501 milyon 622 bin 731. Ben ciddi bir adamım. Kesin bilgi veririm.
Bu yıldızları ne yapıyorsun? Ne mi yapıyorum? Evet. Hiç. Benim onlar. Yıldızlar senin mi? Evet. Ama ben daha önce bir kral görmüştüm, o... Krallar sahip olamazlar. Onlar yönetirler. Bunlar farklı şeyler. Yıldızlara sahip olman ne işine yarıyor? Zengin olmama yarıyor. Zengin olmak ne işine yarıyor? Başka yıldız almaya. Eğer birileri yıldız bulursa tabii. Bu adam da biraz benim sarhoş gibi düşünüyor diye geçirdi aklından Küçük Prens. Bir yandan da soru sormayı sürdürdü. Yıldızlara nasıl sahip olunur? Onlar kimin ki? Diye karşılık verdi hırçın bir tavırla iş adamı. Bilmiyorum. Hiç kimseye. O zaman benim onlar. Çünkü bunu ilk önce ben düşündüm. Bu yetiyor mu? Elbette. Hiç kimseye ait olmayan bir elmas bulduğunda senin olmuyor mu? Sahipsiz bir ada bulduğunda senin olmuyor mu? Bir şeyi ilk sen düşündüğünde onu kayda geçirirsin ve senin olur. Ben de yıldızlara sahibim. Çünkü benden önce hiç kimse onlara sahip olmayı akıl etmedi. Bu doğru dedi Küçük Prens. Ama onlarla ne yapıyorsun? Onları düzenliyorum. Onları sayıyorum ve yine sayıyorum dedi iş adamı. Çok zor bir iş bu. Ama ben ciddi bir adamım. Küçük Prens henüz tatmin olmamıştı. Benim ipekten bir atkım olsaydı boynuma sarıp gittiğim yere götürebilirdim. Bir çiçeğim olsaydı onu koparıp yakama takabilirdim. Ama sen yıldızları koparamazsın ki. Hayır, ama bankaya yatırabilirim. <laughs> O da ne demek? Şu demek. Küçük bir kağıda yıldızlarımın sayısını yazıyorum ve bu kağıdı bir çekmeceye koyup kilitliyorum. Hepsi bu mu? Evet, yetmez mi? Bu eğlenceli diye düşündü Küçük Prens. Hatta şiirsel bile sayılır. Ama hiç de ciddi bir iş değil. Ciddi şeyler hakkında Küçük Prens'in düşüncesi büyüklerden çok farklıydı. Benim her gün suladığım bir çiçeğim ve her hafta temizlediğim 3 yanardağım var. Çünkü sönmüş olanını da temizliyorum. Ne olacağı hiç belli olmaz. Onlara sahip olmam yanardağlarım için ve çiçeğim için yararlı. Peki senin yıldızlara ne yararın var?
İş adamı ağzını açtı ama söyleyecek bir şey bulamadı ve Küçük Prens de gitti. Yolculuğu boyunca Küçük Prens, büyükler gerçekten de inanılmaz insanlar diye düşündü kendi kendine. 14. Beşinci gezegen çok ilginç bir gezegendi. Bütün gezegenlerin en küçüğüydü. Orada ancak bir sokak fenerine ve fenerciye yetecek kadar yer vardı. Küçük Prens gökyüzünün bir yerlerinde ne bir evin ne de insanların bulunduğu bir gezegende bir sokak feneriyle bir fenercinin ne işe yaradıklarını bir türlü anlayamamıştı. Yine de kendi kendine şöyle dedi. Belki de bu adam da gülünç biri. Ama kraldan, kendini beğenmişten, iş adamından ve sarhoştan daha gülünç biri değil. En azından işinin bir anlamı var. Sokak fenerini yaktığında bir yıldız doğduruyor ya da bir çiçek açtırmış oluyor. Onu söndürdüğünde de çiçek ya da yıldız uykuya dalıyor. Çok güzel bir uğraş. Güzel olduğu için gerçekten de yararlı. Gezegene geldiğinde fenerciyi büyük bir saygıyla selamladı. Günaydın. Sokak fenerini neden söndürdün? Çünkü kural böyle diye karşılık verdi fenerci. Günaydın. Kural da ne? Fenerimi söndürmem gerek. İyi akşamlar. Ve sokak fenerini yeniden yaktı. Ama şimdi onu neden yeniden yaktın? Kural öyle diye yanıtladı fenerci. Anlayamıyorum dedi Küçük Prens. Anlaşılmayacak bir şey yok dedi fenerci. Kural kuraldır. Günaydın. Ve sokak fenerini söndürdü. Sonra kırmızı kareli bir mendille alnını sildi. Çok zor bir mesleğim var. Eskiden mantıklıydı. Sabah olunca feneri söndürür, akşam olunca da yakardım. Günün geri kalan saatlerinde dinlenir, gecenin kalan bölümünde de uyurdum. Peki sonra kural mı değişti? Kural değişmedi, dedi fenerci. İşin kötüsü de bu ya. Gezegen her geçen yıl biraz daha hızlı dönmeye başladı. Buna karşın eski kural değişmedi. Dedi Küçük Prens. E'si ne olacak? Artık dakikada bir dönüyor. Benim de bir saniye dinlenecek zamanım olmuyor. Her dakikada önce yakıyor, sonra söndürüyorum. Çok ilginç. Burada günler bir dakika mı sürüyor? Hiç de ilginç değil, dedi fenerci. Biz konuşmaya başlayalı bir ay oldu. Bir ay mı? Evet, 30 dakika, 30 gün. İyi akşamlar. Ve sokak fenerini yeniden yaktı. Küçük Prens baktı ona ve kurala bunca bağlı kalan fenerciye karşı bir sevgi duydu içinde. Eskiden seyretmek için sandalyesini çekerek yer değiştirdiği gün batımlarını hatırladı. Dostuna yardım etmek istedi.
Biliyor musun, dedi. İstediğinde dinlenebileceğin bir yol biliyorum. Hep böyle bir şey istedim, dedi fenerci. Kimi zaman insan hem işine bağlı hem de tembel olabiliyor anlaşılan. Küçük Prens açıkladı. Gezegenin öylesine küçük ki 3 adımda çevresini dolanıyorsun. Sürekli güneşte kalmak için çok yavaş yürümen yeter. Dinlenmek istediğinde bu ölçüye göre yürürsün. Ve gün dilediğin kadar uzar. Bu pek işime yaramaz, dedi fenerci. Hayatta en çok sevdiğim şey uyumaktır. Bu talihsizlik, dedi Küçük Prens. Evet, talihsizlik, dedi fenerci. Günaydın. Ve sokak fenerini söndürdü. Küçük Prens yoluna devam ederken kral kendini beğenmiş, sarhoş ve iş adamı bu adamı görselerdi küçümserlerdi. Yine de bana gülünç olmayan tek kişi gibi geliyor. Belki de kendisinin dışında bir şeyle uğraştığı içindir diye düşündü kendi kendine. İçini çekerek kendi kendine dedi ki, bu içlerinden dost olabileceğim tek kişiydi. Ama gezegeni o kadar küçük ki iki kişi için yer yok. Küçük Prens'in kendine bile açıklamaktan kaçındığı bir şey daha vardı. Bu kutlu gezegenden ayrılırken her 24 saatinde yaşanan tam 1440 gün batımını göremeyeceğine üzülüyordu. 15. 6. gezegen bir öncekinden 10 kez daha büyüktü. Orada kocaman kitaplar yazmış yaşlı bir adam yaşıyordu. "Bak şuna, bir kaşif!" diye haykırdı Küçük Prens'i gördüğünde. Küçük Prens masanın üzerine oturdu ve biraz soluklandı. Nicedir yollardaydı. "Nereden geliyorsun?" diye sordu yaşlı adam. "Bu koca kitap ne?" diye soruyla karşılık verdi Küçük Prens. "Burada ne yapıyorsunuz?" "Ben bir coğrafyacıyım," dedi yaşlı adam. "Coğrafyacı nedir?" "Denizlerin, nehirlerin, şehirlerin, dağların ve çöllerin yerlerini bilen bir bilim adamıdır." "Bu çok ilginç," dedi Küçük Prens. "Bu gerçek bir meslek." Sonra coğrafyacının gezegenine bir göz attı. Şimdiye kadar hiç böyle muhteşem bir gezegen görmemişti. "Gezegeniniz pek de güzelmiş. Burada okyanuslar var mı?" "Bunu bilemem," dedi coğrafyacı. Ya, Küçük Prens hayal kırıklığına uğramıştı. "Peki dağlar?" "Bunu da bilemem," dedi coğrafyacı. "Şehirler, nehirler ve çöller?" "Bunları da bilemem," dedi coğrafyacı.
Ama siz coğrafyacısınız. Bu doğru, dedi coğrafyacı. Ama kaşif değilim. Üstelik kaşiflerim de yok. Şehirleri, nehirleri, dağları, denizleri, okyanusları ve çölleri bulup çıkarmak coğrafyacının görevi değildir. Coğrafyacının gezip tozacak zamanı yoktur. Çünkü o çok önemli birisidir. Masasının başından ayrılamaz. Ama orada kaşifleri kabul eder. Onlara sorular yöneltir ve anılarını not alır. Ve kaşiflerin anılarından biri ilginç gelirse, o kaşifin güvenilirliği konusunda soruşturma yapar. Neden? Çünkü yalancı bir kaşif, coğrafya kitaplarında inanılmaz yanlışlara yol açabilir. Çok içen bir kaşif için de geçerlidir bu. Neden? Dedi Küçük Prens. Çünkü sarhoşlar biri iki görürler. O zaman coğrafyacı bir dağın bulunduğu yere iki dağ yazar. Ben kötü bir kaşif olacak birini tanıyorum, dedi Küçük Prens. Olabilir. Ne diyordum? Kaşifin güvenilirliği anlaşılınca bu kez de yaptığı keşif hakkında bir soruşturma yapılır. Oraya mı gidilir? Hayır, o zor iş. Ama kaşiften bir kanıt göstermesi istenir. Örneğin büyük bir dağın keşfi söz konusuysa oradan kocaman taşlar getirmesi istenir. Coğrafyacı birden coştu. Ama sen uzaklardan geliyorsun, bir kaşifsin. Gezegenini bana anlatır mısın? Ve coğrafyacı kayıt defterini hazırladıktan sonra kalemini açtı. Kaşiflerin anlattıkları önce kurşun kalemle yazılır. Mürekkeple temize çekmeden önce kaşifin kanıtlarını sunması beklenir. Haydi, dedi coğrafyacı ümitle. Benim gezegenim çok ilginç değil, dedi Küçük Prens. Çok küçük. 3 yanardağım var. İkisi püskürür durumda. Biri de sönmüş. Ama ne olacağı hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz, dedi coğrafyacı. Bir de çiçeğim var. Çiçekleri yazmıyoruz, dedi coğrafyacı. Neden? Gezegenimdeki en güzel şey o. Çünkü çiçekler geçicidir. Geçici ne demek? Coğrafya kitapları, dedi coğrafyacı. Bütün kitaplar arasında en ciddi kitaplardır. İçlerindeki bilgiler hiç eskimez. Bir dağın yer değiştirmesi çok az görülür. Bir okyanusun suyunun boşalması da çok ender olabilecek bir şeydir. Biz kalıcı şeyleri yazarız. Ama sönmüş yanardağlar günün birinde yeniden püskürmeye başlayabilir, diye atıldı Küçük Prens.
Tam anlayamadım. Geçici ne demektir? Yanardağlar sönmüş olsa da olmasa da bizim için birdir. Bize göre önemli olan yanardağ değil, dağdır. O hiç değişmez. Ama geçici ne demek? Diye yeniden sordu. Hayatı boyunca sorduğu bir sorudan asla vazgeçmeyen Küçük Prens. Yakın bir gelecekte yok olma tehlikesi içinde olan anlamına gelir. Çiçeğim yakın bir gelecekte yok olma tehlikesi içinde mi? Elbette. Çiçeğim geçiciymiş dedi kendi kendine Küçük Prens. Dünyaya karşı koymak için dört dikeninden başka silahı da yok. Ve ben onu gezegende tek başına bıraktım. Bu onun duyduğu ilk pişmanlıktı. Ama çabuk toparladı kendini. Bana nereleri gezmeyi öğütlersiniz diye sordu. Dünya gezegenini diye karşılık verdi coğrafyacı. Çok iyi bir ünü var. Ve Küçük Prens çiçeğini düşünerek yola koyuldu. 16. 7. gezegen Dünya idi. Dünya herhangi bir gezegen değildir. Orada 111 kral, tabi zenci kralları da sayarsak, 7000 coğrafyacı, 900 bin iş adamı, 7,5 milyon sarhoş, 311 milyon kendini beğenmiş, yani yaklaşık 2 milyar insan bulunmaktadır. Dünyanın boyutları konusunda bir fikir edinmeniz için size elektrik bulunmadan önce 6 kıtada 472.511 kişilik bir fenerci ordusunun bulunduğunu söylemem gerekiyor. Bu orduya uzaktan bakıldığında muhteşem bir görüntü oluştururdu. Bu ordunun hareketi bir baleninki gibi düzenliydi. Önce Yeni Zelanda ve Avustralya'nın fenercileri görünürdü. Bunlar sokak fenerlerini yaktıktan sonra uyumaya giderlerdi. Sonra bu dansa Çin ve Sibirya fenercileri katılır ve usulca kulise çekilirlerdi. Rusya ve Hindistan fenercilerinin sırası gelir, sonra Afrika ve Avrupa'nınkiler, sonra Güney Amerika'nınkiler ve en sonunda da Kuzey Amerikalılar çıkardı. Sahneye çıkış sıralarında hiç yanılmazlardı. Muhteşemdi. Yalnız Kuzey Kutbu'nda bulunan tek sokak fenerini yakan fenerci ile Güney Kutbu'nda bulunan meslektaşı rahat ve tembel bir hayat yaşıyorlardı. Yılda yalnızca 2 kez iş düşerdi onlara.